Bu doğanın güzelliği de çok güzeldi ama bugün de kar yağıyor. Bunun güzelliği daha başka. Bu da bir anı oldu. Nisan aylarında yapacak bir şeyimiz yok hocam. Sütünden, yoğurdundan yapmasa ne yapalım? Sütünden, yoğurdundan işte kazanç yapıyoruz. Onlar bize kazanç yapıyor, biz onlara kazanç yapıyoruz işte. Böyle geçiniyoruz.
Gel malların altını kur oğlum, gel gel sen de gel. Ben de sularını vereyim, gel. Gel Kristal, gel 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 anam anam.
Yollar seni gide gide usandım. Yollar seni gide gide usandım.
Ama yapacak da bir şey yok.
Ayağıma diken battı, gül sandım. Diyor yürü de zalimin kızı. Ben de seni bir vefalı yar sandım. Ben de seni bir vefalı yar sandım.